A S M aşı odasında bulunan temel malzemelerden bahsetmek istiyorum sizlere. Çocukların e, boyunu ölçmek için boy ölçerimiz burada. Bebeklerin kilosunu ölçmek için hassas tartımız burada. E, kesici delici alet kutumuz, dezenfektan, pamuk, bebek ve çocuklar için ücretsiz verilen demir ilaçları. Şöyle göstereyim. Vegaferon, D vitamini, D üç. Şöyle ikilik aşılar için bu, bu enjektörler kullanılıyor genelde. Şundan. Ee, bir de turuncu iğne uçlarımız bebek ve çocuklarda tüm aşı tiplerinde genelde turuncu e, iğne ucu kullanılıyor. Şu yeşil ve siyahları da topuk kanında e, kullanılıyor. Şöyle aşı dolabımız. Bebeklerin boyunu ölçmek için boy ölçerimiz, mezuramız. Aşı dolabımızın ısı takip çizelgeleri, e, onunla ilgili acil eylem planları, e, işlem yaptığımız bilgisayarımız, aşı okutma barkod cihazımız, yazıcımız, onun dışında e, aşı defterlerimiz, e, sedyemiz, aşıları genelde burada yapıyoruz. Gebeler için el doplerlerimiz var. Bebeğin kalp sesini dinliyoruz. Bir de aile hekimliklerinde ücretsiz verilen gebelik testi, kondom, e, gebelik önleyici tablet, bir de gebelik önleyici aylık iğne. Şunlar e, aile planlaması için ücretsiz olarak veriliyor aile hekimliğinde. Bu da yetişkinler için tartı. Bunlar da aşı nakil kaplarımız. Köylere falan mobil gezici hizmet veriyorsanız eğer biz veriyoruz. E, aşılarımızı bunun içine koyuyoruz. Ve böylelikle köylere gidiyoruz. Şu da A T S cihazımız. Ee, buzdolabındaki ısı verisini buna gönderiyor. Bu da eğer bir anormallik varsa şu A T S cihazı e, ilçe sağlık müdürlüğüne ve il sağlık müdürlüğüne e, uyarı gönderiyor. Onlar da bizi arıyorlar. Anormal bir durum var, buzdolabına müdahale eder misiniz diyorlar. Bu şekilde aşı dolabının içinde hızlıca göstereyim. Aşılarımızı tek tek anlatacağım şimdi sizlere. Şu da buz akülerimiz. Buz aküleri de doğru sıralı diziliş şekli şöyle. Mesela şunlar ve şunlar yanlış dizilmiş. En sağlıklı, en doğru yöntem bu şekilde. Hızlıca.